Arkadaşlar, ben Kevin Oyunda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarla birlikte Doors videosu çekiyoruz. Yanımda Filex ile YuekOz var. Yani kısaca Yuekoz'un ismi Ozal, Filex'in ismi de Fedai. Hoş geldiniz kısaca tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, Filex konuşmak istemiyor. O yüzden chat'e yazıyor arkadaşımız. Hoş bulduk.
Kafamın böyle üşeniyor ya.
Ya,
Hemen uğurlu dilimize basalım.
evet, hızlıca şey yapalım. Şunları şey yapayım. Arkadaşlar bu arada yeni yeni karakterim nasıl olmuş? Ben videodan sonra size göstereceğim. Ana menüde.
Yiğit, telefon sende mi? Yok, oyna söyle bana.
Video çekiyorum.
Bilmiyorum.
Burayı keselim. <laughs> Neyse, tam burada o... Lan ne diyor oğlum? Niye? Flex dur. Ozal yazmana gerek yok ya. Videoda duyarlar seni.
Yok ya, ben diyorum.
Ha. Yok, o Fedai zaten bizim sesimizi duyuyor da kendisi konuşmak istemiyor yani videoda sesini duyurmak istemiyor o yüzden. Yeah. <laughs>
Üşenmeye bak ya.
Ya oğlum adam sen eski kanalında zaten sesi duyulduğu için konuşabilir de bu yeni kanal olduğu için konuşmak yani sesini duyurmak istemiyor o kadar.
Anahtarı. Ha, no problem.
Ya benim için problem yok yani.
Çünkü
Chat'i şu an açtım. Arkadaşlar istedikleri gibi görebilirler.
biz şu an baba pro olduğumuz için yani Doors bizim için kolay. Don't worry.
Don Pollin ne lan? <laughs> Paralar benim, hadi eyvallah. Arkadaşlar birkaç Robux aldım ben. Roblox'tan. Euro verdim bu arada. Euro dedim de hep 40 Robux aldım arkadaşlar. Bir kere 80 Robux aldım. Euro'da Türk ben bilmiyordum tabi Euro olduğunu. VPN şeymiş. 50 hesap Papara hesabımda 50 TL vardı. Gitti amına koyayım hepsi. Bu arada istediğiniz gibi rahatça küfür edebilirsiniz.
İki paracıklar, paracıklar.
Eğer telif yersek sansür falan koyarım ben. Yazıları falan. Rush geliyor, rush geliyor.
Evin Roblox'a göre bekar kaldı.
Bizi sikmeye geliyor. Rush geliyor. Rush geliyor.
Odada kaldı.
Benim için hava uç valla. Gelsin. Evet, Ozal El Fatiha okuyalım. Evi sattı Robux diye. <laughs> Ozal El Fatiha oldu. Görüşürüz Ozal. <laughs>
Evet, Fedai'ye göre. Çünkü ben odada kaldım.
Ha siktir. Ozal Robux'um olsaydı para şey yapardım ya. Ama kaldı 12 Robux kalmış ya.
No problem.
Arkadaşlar şu an Roblox'ta ismim Kevin Oyunda YT.
Ben arkadaşlık isteği gönderirsiniz. Çekilişlerimle yayın açarım. Çark çevirde isimlerinizi yazarım. Şey yaparsınız. Ben de 31. Kevin yazıyor. Aferin. Öyle kaydet beni, aferin. Bir daha sana bok Robux veririm. <laughs> Zaten hiç vermiyorum da. <laughs> Neyse. Oo, çakmak. Çikmak. Tamam, anahtarı aldık, hadi gidiyoruz. Terbiyeli, terbiyeli çocuk ya.
Evet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar benim eski kanalımda da yeni kanalımda da şu zamana kadar Ozan hiç küfür etmedi bu arada.
Oh shit.
Hiç. Ses kas lan şerefli. Her boku ben mi açacağım?
Şimdi bir kapıyı açacak, gel lan buraya.
Kapı, ana kapı, doğru kapı zaten arkamızdaymış. Numara 20. 21'e gireceğiz. Yani 21'e sokacağız kısaca.
Bak 21'e sokacağız demek. Gidemeyiz.
<laughs> Arkadaşlar Yuekoz'un arkadaşımızın kanalını şey yaparım ben. Abi yalan söylüyor. <laughs> Ben Ozan'ın kanalını da arkadaşlar etiketlerim veya açıklamaya koyarım arkadaşlar veya yorumlara sabitlerim. Fedai'nin de eski kanalı var. Onu da şey yaparım. Yorumlara veya açıklamaya sabitlerim. Fedai her şeyi de çalma.
Eyvallah Bedi.
Ozan sen niye şey yapıyorsun? Chat'e yazıyorum.
Ne yap?
Tek dediği şey.
Fedai bence bizim sesimizi duymaya üşenmiştir, o yüzden yazıyor.
Bilmiyorum. Yok oğlum, ne alaka? Duyuyorum. <laughs> Oğlum adam o kadar acımasız değil lan. Allah Allah. İki adam sesini kapattı videoda duymasınlar diye var ya. Adam ben...
Hani sen beni en azından duyuyorsun. Bak. Filex, sen beni en azından duyuyorsun. Sen direkten sesini kapattın. Her şey olabilir şu an. Sen o odada her şeyi yapabilirsin. Bana günah atma.
Yok ben o anlamda demiyorum. Seni kötülemiyorum. Ay sadece adamın üstüne çok yüklenmiyor. Adam belki şey yapmak istemiyor yani. Bu yeni kanalımda sesini duyurmak istemiyor insanlara.
Ben de onu demiyorum. Yani onun sesi kapalı, diyor ki arkada sesi geliyor. Yani senin sesin kapalı. Sen arkada Allah bilir ne işler yapıyorsun.
<laughs> Anahtarı buldum, gel. Fedai. Bu arada Fedai'nin eski kanalı vardı. Ara sıra oraya video atar mı ben bilmiyorum. Geri dönmesi için şey zorluyorum. <laughs> O zaman şuraya yatırıp. Oha oğlum ya. Kapıyı açtım, gel.
Sistem. Evet, yaratık geliyor. Fedai acaba ne yapacak?
Dolap yok değil mi? Ay.
Dolabı domatmak.
Ulan dolaba da kalkma be.
Dolaptan ne istedin lan? Harbi bak geliyor.
Hareket eden gay.
Arkada Ozan'ın sesleri duyma. <laughs> Ya şerefsiz, paralarımı çalma. Arkadaşlar klavyemin linkini Trendyol'dan size gönderirim eğer şey zam yapmadıysa satıcı. Spoiler değildi bu arada. Spoiler diyorum. Asla şey değil bu arada. Nasıl diyeyim ben size? Reklam değildi kısaca. İsmini daha yeni hatırladım <laughs> reklamında.
Sponsor değil.
Rush.
Ya gelmiyor, gelmiyor.
Gel lan, gelmeyin domatsınlar Rush. Kapıları önden açmış piç. Hangi kapı? 28 28.
Fedai, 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 31 2 fedai, götüne gelenler, fedai, fedai.
Susun, dinliyorum soğuk.
Sağ, fedainin olduğu yer.
Okey.
Saydım. Gördün mü?
Adamın dediği doğru çıktı. Bu mal geberdi şimdi. Yok lan, gebermedi. <laughs> Şerefsize bak.
Yok lan yatağın altına girdi. Pis sapık.
Sapık yatağın altında ne yapıyorsun? Kimleri yatağa atıyorsun acaba?
O ne diyor?
Ozan sen hala oyunda mısın bu arada?
Ben hala oyundayım.
Aferin, helal olsun. Bu çocuk tam bir yap.
Ay.
<laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Bu çocuk tam bir yavşan.
Ama tamam, eşek.
Şaka yapıyorum bu arada Ozan. Anahtar nerede acaba?
Gidiyor, gidiyor.
Nerede acaba anahtar? Çakmağın gazı bitiyor.
Fedai şu an gidiyor.
Orospu.
Rush diyor. Koştur babam, koştur, koş.
Lan yavşak Fedo. Arkada domatmaktan başka bir bok belli yok piçi, ne olacak? Arkadaşlar bu videoyu telefondan çekiyorum.
Yani bir dakika.
Niye diye sorarsanız. Ana. Çünkü para yok. Bilgisayar alacak para bile kalmadı artık benden.
Ya pısçı seni bir götünü parmaklarım. Rush geliyor. Geliyor geliyor domaltıcı. Arkadaşlar ben pek yazı yazmaya üşeniyorum ya Roblox'ta. Siz de öyle misiniz?
Bence.
Siz de öyle misiniz? Yorumlara yazın. Rush yazdı. Acaba hangi kapı? Acaba hangi kapı? <laughs>
Ve şanslı kapıyı seçti.
Ne diyor oğlum 31?
Fedai hala bitiyor.
Tam emciklemeyi seviyorum çünkü ben Rush'ı. <laughs> Bakın arkadaşlar yeni karakterim.
Güçlü kes.
Dan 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 dararam ram. Geliyor geliyor sokusu geliyor.
Arkadaşlar götü gördünüz mü? Yeni karakterin götü.
Of, yeni karakterin götü çok iyidir. Düz.
El buz gibi götü karpuz gibi.
Eli buz gibidir, götleri karpuz gibidir. Maşallah. Arkadaşlar Squid Game sezon 3'ü çıktı. Spoiler verdim ben ya. Fedai öldü. Fedo öldü. Fedai öldü. Maalesef. Fedo.
Fedai ne yaptın? Silke'de mi 31 çekmeye çalıştın lan?
Amına koyayım lagıma sokar. <laughs> He ya.
He ya. Bir de sorgulamıyor.
Biraz öyle oldu. Amına koyayım ikinizi de canlandırabilirmişim ha. Ama bende para yok.
Şeye git, Rumza git, Rumza.
Para olsa neyse. Arkadaşlar bir abone olun lan. Hadi bak abone olun bak şu çocuklara sorun. Götümde para bile kalmadı anasını satayım.
Bak şu gariban. 2 gündür abone yemiyor lan. Yanlış oldu. Şu gariban 2 gündür 5 TL yüzü görmüyor.
Bak bir kere arkadaşlar bir kere neredeyse var ya açlıktan geberiyordum anasını satayım. Fedo bu arada oyundasın hala, helal olsun. O 31 abone çıktı bir gün. Acaba nasıl? <laughs> Benim oyun niye kasa? Ha, figüre geldik doğru. Yok değil. <laughs> ASMR arkadaşlar bu arada klavyenin markası Torima TK yok. Evet, Torima TK04 arkadaşlar. Trendyol'da yazıp bulabilirsiniz. Reklam değildir ha. Biz nerede canlanıyoruz? <laughs> 30 Robux'la canlanabilirsin Feda için. Baksana at gibi.
Ya da domalarak.
Hasan arkada aboneye diye bağırıyor.
Asu yok.
Arkadaşlar bizim eski grupta Ömer diye bir tane körüydü. Eskiden bizim grupta Ömer diye bir tane arkadaşımız vardı. Şerefsiz beni zorbalıyordu yavşak. Ama gruptan da herkes çıktığı için göt gibi tek başına kaldı grupta. Yavşak. Çok gıcık oluyordum ha o piçe. Nerede la bu? Anası kimsesi yaklaşıyor. Figür neredesin? Benim de bakmaya geliyorsun. <laughs> Grubu ben sevdim. Grubu ben sevdim. Sonunda attı. Şunu alalım. Yoksa Hasan Ömer olabilir mi? Gizli ajan. Dırırırın. Dan. Dın dın. Ne oldu lan buna? Ne oldu lan? Anladıysam Arabi kim? Bak anladıysam Arabi kim? Hiç sevdi. <laughs> Evet arkadaşlar kaç dakika? 13 dakika oldu. Hangisi arkadaşlar? Devam edelim mi Feda? Devam edelim lan. Devam edelim. Ozal çık, Ozal çık çık. Lan şey yapma Ozal şerefsiz. Ben kaçarım. Feda'ya devam edelim mi? Feda devam edelim mi? Etmeyelim mi? Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum.
İş var. 31 çekecek.
Ya bir sus. Ben burada videoyu durduruyorum. Aramızda konuşup halledeceğiz. Evet arkadaşlar, Fedai arkadaşımız oyundan ayrıldı. Olsun, bizim için sorun değil. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Robux aldığım karakterim böyle. Kafam aslında gözükmüyor da dorsu olduğumuz için gözüküyor. Her neyse ben sorun etmiyorum. Abone olmayı da unutmayın <laughs> arkadaşımız diyor bu arada. Her neyse. Arkadaşlar devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir şey diyor musun Ozan?
Son olarak bir şey diyorum ki hiçbir şey demiyorum.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.